Ramazan bayramının güzelliğini ve bereketini yaşadığımız sevdiklerinizle birlikte nice bayramlar dilerim.
Bayram şekerleri gibi rengarenk bir bayram dilerim. İyi bayramlar.
Şeker tadında sevgiyle kucaklaştığımız bir bayram diliyorum. İyi bayramlar.
Hep bir arada sevgi dolu nice bayramlara. Tüm İslam ailelerin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Şeker tadında bir Ramazan bayramı geçirmenizi dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi bayram.
Mutlu, huzurlu, sevgi dolu bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun.